Dön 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 dön.
Evet, şimdi hep beraber körebe oynuyoruz. Ben gözlerimi kapatacağım.
Evet.
Sonra siz kaçacaksınız. Ben de sizi yakalamaya çalışacağım. Anlaştık mı? Gel Göktuğ.
Anlaştık.
Gel. Sen de gel. Beni döndürün, döndürün beni.
Dön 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 dön. Dur dur.
Ayıcıkla beraber sizi bulmaya çalışacağım. Gözlerim kapalı. Ses verin bana ama.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Neredesiniz? Kumsal. Göktuğ neredesin?
1, 2, 3.
Göremiyorum. Aa!
Herkes gidecek.
Tuttum. Kumsal'ı buldum. Kumsal ebe. Sen de. Maskeni tak. Sıra kumsalda. Al ayıcığı.
No, no, no.
Ayıcıkla beraber bulacaksın.
No, no.
Evet, şimdi biz kaçıyoruz Göktuğ'yla. Dur düzenleyelim. Sen rahat mısın şu an?
Evet.
Kapat gözlerini. Ama gözlerini açmak yok. Dur. Yakala bizi. Örümcek adam.
Hadi.
Göktuğ sıra sende, gel. Gel. Hadi Göktuğ. Şimdi sen bizi bulacaksın. Kapat gözlerini. Dön. Dön.
Dön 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 dön.
Dur. Gözlerini hiç açma, bizi bul.
Ben kazandım.
Ya yakalandım yine ya.
Hayır, ben kazandım.
Kumsal kazandı. Yavaş yavaş.
Ben kazandım.
Gel Göktuğ. Devam. Döndürün çocuklar beni.
Hayır, ben.
Ama sıra bende.
Dön dön. Dur. 1, 2, 3.
Çok uzağa gitmeyin. Yakalayamam öyle.
1, 2, 3.
Ne var? Korkuyorum. Yakaladım. Kumsalı yakaladım. Hoşçakalın.
Bye bye.